Peki başka ne faktörler var yatırım yaparken? Nelere dikkat etmeliyiz?
Nelere dikkat etmeliyiz? Doğru kanaldan doğru bilgi almalıyız. Ya mesela T İ O.
Hı.
En başta konunun başında bundan başladık. T İ O aslında bir bilgi. Bir bilgi alıyorsunuz piyasadan ama biraz geç ulaşmış bir bilgi size.
Hı hı.
Yani bu zaten işlevini görmüş piyasada. Belki fiyatlaması yapılmış. Bunun yerine başka ne tür bilgiler var?
Şunu söyleyeyim bu bilgiyle ilgili.
Hı.
Zaman önemli. Timing çok önemli.
Öyle. Öyle. Tabii.
Yani bir yatırım yaparken değil mi?
Evet, evet, evet.
Başka ne dediniz? Ne sordunuz?
Ba- başka ne tür bilgiler olabilir? Mesela sizin yatırımlarınızı yönlendirecek piyasalardan duyacağınız, farklı kanallardan size ulaşan ne tür bilgiler olabilir?
Yani batmakta olan bir şirket yatırım almış olabilir. İleride çok daha yukarılara çıkacak olabilir mesela.
Evet.
Böyle bir tüyo gelebilir.
Gibi.
Başka ne olabilir?
Tüyo olması gerekmiyor. Yani bası, evet, evet.
Böyle bir bilgi gelebilir. Ya da böyle bir şeye inanabilirsiniz, bilirsiniz yani.
Evet. Evet.
Başka başka ne olabilir?
Başka şöyle, şimdi gazetelerin ekonomi sayfaları var. Bizatihi e, sadece finansal haber veren gazeteler de var artık. Dolayısıyla burada ekonomiye dair her gün bilgi akışı var. Örneğin işte bakanların açıklamaları oluyor, yapılan e, işte alınan kararlar oluyor. Merkez Bankası'nın faiz kararları oluyor örneğin. Faiz belirli dönemlerde indiriliyor, bazı dönemlerde arttırılıyor. Bunun şirketlere etkileri var. Bunu değerlendirebilmeli yatırımcı. Başka çok önemli bir veri kaynağı K A P haberleri. Borsada hani yatırımcının takip etmesi gereken şirketlerin kendi yapmış oldukları ve yatırımcıyı ilgilendiren konularda önem taşıyan haberleri borsaya bildirmekle yükümlüler.
Hı.
Ki bu haber eş zamanlı dağılabilsin tüm yatırımcı grubuna. O haberlerin içerisinde örneğin şirket e, diyebilir ki ben falanca yerde e, yatırım yapacağım. Ha, yatırımcı yani hisse senedi e, potansiyel olarak o hisse senedine yatırım yapacak olan yatırımcı şunun ölçmesini, şunun ölçümünü yapabilmeli. Ha, bu yatırım bu şirkete ne kazandıracak? Doğru bir yatırım mı? Yatırımların hepsi doğru olmak zorunda değil. Bazı yatırımlar şirketleri zora düşürebilir. Örneğin şirketin borçluluk yapısı e, yüksektir. E, faizlerin artış dönemindeyizdir ve yatırım yapacağı alan sıkıntılı bir alan olabilir. Rekabetin yoğun olduğu bir alan olabilir. O şirketin o yatırımdan para kazanması çok zor olabilir. Yani ihtimal dahilindedir ama zordur bu koşullarda. Dolayısıyla yatırımcı bunu ölçebilmeli. Neye bakarak ölçecek? O sektörü bir biraz tanıyacak yani. O sektörün dinamiklerini, yatırım yapılan sektörün dinamiklerini bilecek. Yatırım yapan şirketin finansal yapısını bilecek. Borçlu mu değil mi? Borç oranları ne kadar? Ee, aynı zamanda ekonomiye dair genel bir fikri olacak. Bu tarihten sonra faiz oranları yukarı mı gider, aşağıya mı gider? Şu tarihte yatırım yapmak doğru bir karar mı? Bunların hepsini bir araya getirdiğinde doğru karara ulaşır, doğru tahmine ulaşır diye tahmin ediyorum.
Evet, ulaşır.